Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Seyhan'a geldik. Geçen, geçen market bindirdik. Öyle arkadaşlar, şimdi bir şey alacağız. Ne kadardı? Sen söyle kanka.
yüz kırk beş T L var sende.
yüz kırk beş lira bundan var. Şimdi buradan bir şeyler alacağız bakayım. YouTube'dan çekeceğiz zaten şu an fiyatı. Bakacağız zaten arkadaşlar.
Biraz acele et ama ya.
Aa, evet, evet. Hepsi bunlar ya. Burada şunu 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 vereceğim, oraya vereceğim.
Bak burada kek falan var kanka.
Ne kadar kanka?
yirmi yediymiş. Şu kakaoluları güzel oluyor.
Bize biz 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 kaç lira kaldık? Şimdi burada burada ne kadar bu?
Nasıl? Nasıl?
Burada burada toplam ne, ne kadar bu?
Aga toplam orası bir seksen falan olmuştur. seksen yetmiş.
Bu ne? Döner kökü mi bu?
Aynen. yirmi yedi oldu. Yani doksan beş yüz lira falan oldu.
Maşallah maşallah.
İçecek almayacağım mı?
Şimdi gidelim içecek sırası.
Heh.
İçecek nerede şimdi? Söyle gel.
Kalan paranla aga onu sen şey yap. Kalan paranla da sen onu al.
Yok yok yok. İçecek nerede? Ben geçen gün kola aldım kola. Yorumlara bakacak bu da yok.
Doğru. O doğru.
<laughs>
Çorba falan da alabilirsin.
Ne çorbası?
Ee, makarna istiyorum dedin. Şunlardan istiyorum dedin.
Ben gideyim. Hangi?
Onun paketlisi otuz dokuz lira bak, paran yetiyor. Ama o taneli aga. Onun paket hali otuz dokuz lira. İstiyorsan al.
Yok yok böyle kanka.
Ha böyle bir tane iyi mi?
Evet yok bekle beni.
Bir tanesi dokuz oluyor aga.
Bir tane bundan aldık, bir tane bundan aldık.
Ha.
Bir gidelim abi.
Bak emin misin? dokuz dokuz on sekiz oldu. Onun toplu paketi otuz sekiz.
Geçiyor yiyeceğim ben.
Güzel.
Evde kim yiyecek? Yaz yiyor evde bana. Am nam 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 nam.
Tamam. İçecek son olarak.
Osman çiçek ne aldık? Sonra bakıyorsun sen.
İstersen bak şey de alabilirsin.
Ne?
Sana
Turşu al diyor.
Ya sen bağla.
<laughs> Evde yok mu turşu?
Heh, içecek bölümlerinden. Arkadaş maviden istiyor. Al o zaman maviden. Çok pahalı mı lan?
Alayım mı? Yok yok ben bunları alırım ben önce. Bir tane ötüsünü alalım. Bu arkadaşlar Bursa'nın formasının arkasına, burasına yazıyor. Bundan aldık bir tane.
Şu için.
Evet. Ne kadar aldı?
Tamamdır, şu an olmuştur.
Kaç dakika oldu?
Videoda dört dakika oldu.
Ha, aldım. Arka bunları göster şimdi gel. Böyle arkadaşlara kaldık. Şimdi gidiyor kasaya mı? Gidiyor kasaya gidiyor.
Videoyu durdur, kapatayım direkt.
Kaldık. Ben arkadaşlar şeyleri aldık. Seyhanlardan bir tane kasada bir tane böyle kız var.
Evet.
Kız dedi bunları böyle öttürken dedi çekme dedi. Bak Seyhan'a bak burada. F S M'deki B K M'nin arkadaki hastanenin oradaki Seyhanlar arkadaşlar. Buraya gelirseniz kıza konuşursunuz. Berkay'ımızı niye çekmedin? Seni valla çekmezsen müdürüne şikayet ederiz. Söylersiniz siz arkadaşlar. Buraya gelirsiniz, uğrarsınız. Öyle arkadaşlar. Şimdi gideceğiz bunları sizin için denemeye. Kanala abone olmayı unutmayın. Denerken videosu gelecek. Görüşürüz. Burası zaten Seyhanlar arkadaşlar.
Aynen.
Görüşmek üzere. Bay bay. Burası arkadaşlar bak F S M'deki bak hastane burası. B K M'den geldiğiniz zaman bak bu hastanenin böyle ilerisinde kalıyor. Oraya gidersiniz kıza söylersiniz benim dediklerimi arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu komple izleyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Seyhanlardan şeylerden aldık arkadaşlar. Bunlardan aldık. Bunu arkadaşlar teker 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 tanıtımı olacak. Videoyu komple izleyelim. Bak böyle arkadaşlar yakından gel, gel bunları göster bak yavaş yavaş. Şey şeylerin hepsini böyle komple hepsinden aldık böyle komple. Bak ilk arkadaşlar bunu deniyor sizin için. Tadı arkadaşlar, tadı arkadaşlar çok güzel yumurtamızın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz, sizler için bunları denek arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Bunu arkadaşlar da güzelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna geçeceğim şimdi. Bu da arkadaşlar bak bu yeşil olarak, bu turuncu olarak bunu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar tanıtım videoları gelecek. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Kapat videoyu.
Daha arkadaşlar deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunları denedik. Bunları içtik arkadaşlar. Şimdi ne, ne kaldı? Bu ne yapıyor kanka? Deneyeyim mi istersen? Deneyelim bunu da. Aldık arkadaşlar. Kek, kekin şeker arkadaşlar böyle. Bunu alalım. Bunu arkadaşlar bırakalım. Bu arkadaşlar çok güzel. Tatlı tatlı valla. Bunlar, bunlar akşam neden? Akşam neden? Evde aldık zaten. Evde yapılıyor zaten bunlar zaten arkadaşlar öyle. Bunun bir tanesine yiyelim arkadaşlar. Böyle ismi var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunları açalım sizler için arkadaşlar. Arkadaşlar açtık. Böyle arkadaşlar şekilde şekilde paketin içinde ismi arkadaşlar bu. Bakalım bakın. Böyle arkadaşlar nasılmış arkadaşlar. Böyle arkadaşlar da arkadaşlar. Bu kadar bu kadar arkadaşlar. Tek arkadaşlar bu kaldı. Bunu deneyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar video sona eriyor video. Kaç dakika oldu? Bu kaç dakika oldu?
Bir buçuk dakika oldu bu.
Ne?
Bir buçuk.
İki buçuk?
İki.
Aa iyi.
Çağır istersen.
Vereceğim bekle. Buna, bu da arkadaşlar bak böyle kekler arkadaşlar. Böyle arkadaşlar denedik. Lütfen. Bekle arkadaşlar ağzını gülsün. Konuşacağım şimdi arkadaşlar sizle beraber. Kaç dakika oldu be?
İki.
Ha iyi oldu işte. Güzel.
Şimdi arkadaşlar bunların hepsini böyle denedik. Bunu arkadaşlar arkadaşlar bıraktık. Böyle arkadaşlar tanıtım, yiyecek videolar gelecek. Alışveriş videoları gelecek. Video komple izleyelim. Yorumları arkadaşlar yazsanız seversiniz arkadaşlar. Başka bu arkadaşlar Seyhan'dan BİM'den aldık. Sonra arkadaşlar hangi marketten aldık? Yorumları yazarsınız. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız yorumlara yazalım, video nasıl olmuş, güzel mi olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bakayım. Şimdi arkadaşlar bir tane bir tane birisine getirdik. İsmini de söyle, ismini söyle.
Eren, Eren.
Eren arkadaşlar.
Ha, Eren.
Şimdi arkadaşlar Eren'e böyle turşu yiyeceğiz arkadaşlar. Ye bakayım bir, bir tane bakayım. Ye bakayım bir tanesini bakayım. Hadi bakayım.
İyi mi?
Ye ye. At bakayım. Acı mı değil mi? Bak bakayım.
Dur gözüm bak vallahi diyorum ondan yaşamadım.
Tabii canım, ondan yaşar. Eren ağlama, korkma. Ağla yani.
Hadi hadi. Hadi başlıyoruz. Üçer üç.
Tamam bir tane yedim, iki tane kaldı.
Bak bak ben alayım üç tane hadi.
Hadi yaparsın.
Ben, ben, ben üç. İki tane al bakayım. Bir al iki tane daha.
<laughs> Sen de ye, ben sonra yiyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Şunu patlatayım.
Allah Allah.
Suyu var bunun ya.
Bak arkadaşlar bana bak bana.
Suyu var şunun. Suyu çok kötü, tadı yok. Üç, iki, bir. Mağara adamı mısın ama?
Çok acı vallahi.
Çok acı değil harbiden.
Tabii canım.
Elinde.
Benim göz.
Dur dur dur.
Sayıyor bu.
İlk önce, ha.
Sayıyor kanka.
Başla.
Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar yarışma yapacağız. Balık kaleka yarışması. Bunlar arkadaşlar başladı.
Adil mi? Adil mi? Neyse.
Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Yani.
Arkadaşlar bitti ha.
Benimki de bitti.
Berabere mi?
Hı hı. Berabere kaldık arkadaşlar.
Tam bu böyle yaptı ya. Ben de büyük olmasına rağmen yuttum.
Ne? Böyle arkadaşlar videolar gelecek. Söyle bakayım. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Abone kanala, kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar videolar gelecek.
Like atmayı.
Görüşmek üzere. Bay bay.